Hello. Size bir Allah'ın selamını vermeye geldim. Biraz da dertleşip gideyim istiyorum. Çünkü ya gideceğim kendimi deniz kenarına sahile bir yere atıp arkada deli gibi acıklı müzikler açıp hayatımı sorgulayacağım. Ya da trafik çekip eve gideceğim. Yorgunluktan bayılırken bir şeyler yapmaya çalışacağım ama anlamadığım için kafam bugün o kadar dolu ve yoğun bir gündü ki anlamadığım için kendime sinirleneceğim. Sonra bir şeyleri yetiştiremediğim için ertesi günlere de yansıyacak bu ve ben hafta sonuna kadar muhtemelen, hatta pazar gününe kadar muhtemelen bu çileyi çekmeye devam edeceğim. Saatlerimiz 7.30. Biraz daha çalışıp gidebilirim eve ama çalışamıyorum. Çünkü eğer önceki videoyu izlediyseniz eğer son 1,5 saatim falan staj arayışında geçiriyorum yine. Şirketlere işte yazıyorum, ön yazı falan, işte böyle CV yollama falan filan. Bugün bir şey fark ettim. Beni bir şey tetikledi. Eğer önceki videolarımı falan izliyorsanız işte cookie oradayım, cookie buradayım falan filan her yerde olmaya çalışan, oradan alabileceğimi alayım da kendimi nasıl geliştirirsem geliştireyim mantığında başlayıp, yani aslında kendimi geliştirebilmek için bir şeyler yapmaya çalışan, oradan aldıklarımla da şimdimi ve geleceğimi kurmaya çalışan biri oldum hep. Hani beni ben geliştiremezsem, beni ben istediğim versiyonu halime getiremezsem kimse getiremez. Bunun gayet farkındayım. Ama insanın bazen yani yönlendirilmek mi diyeyim, durup başkaları tarafından hadi sen yapabilirsin, işte ne bileyim bir motivasyona falan ihtiyacı oluyor ya, ya da bir tutkuya, ona bağlı olarak ilerlemesi gerekiyor. Şimdi ben yazılım mühendisi 3. sınıftayım. İkinci sınıfa kadar ilk sene olayları anlama falan filan. Çünkü yazılımda üniversiteden önce bir bilgisi olan biri değildim. Sadece ilgim vardı. Neyse geldim, işin içerisine bir düştüm, öğrenmeye çalışıyorum vesaire vesaire. İkinci sınıfa geçtim. İşte GDSC liderliğidir, oradan aldıklarım oyun ve uygulama akademisidir falan filan. İşte kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. O sıra bir en başından beri hayalim olan şey, yani ben oturup şirket için birileri beni yönlendirsin, işte benim yöneticim beni yönlendirsin, müşteri gelsin, olur olmayacak işi istesin ve ben ona işi yapayım ve oturup maaşıma bakayım, işte aldığım 15-20 binin sallıyorum şu an, keyfini çıkarayım falan ki bu da keyif çıkarılacak bir para değil artık. Ondan sonra genel sektöre bakıldığında ve hala ekonomik duruma bakıldığında. Neyse işte böyle biri olup işte hayatımı devam ettireyim birisi değilim. Benim bu hayatta şu an yazılım mühendisliğinin içerdiği şey nedir? İşte proje yöneticisidir vesaire vesairedir. Ama ben her şeye hakim olup, yani biraz da mükemmeliyetçi yapıdan kaynaklı sanırım. Her şeye hakim olup, her şeyden haberdar olup, her sürece şahit olup daha kaç kere aynı şeyi söyleyeceğim acaba bilmiyorum ama anlatmak istediğimi anlatabiliyor muyum diye tekrara düşüyorum. Ortaya bir şey çıkartıp bunun devamını getirmek istiyorum. Ve bu ortaya çıkardığım şey sadece bana değil, işte benimle birlikte çalışana da bundan yararlanana da fayda sağlasın istiyorum. Benim yıllardır yapmak istediğim şey bu. Fikirler değişir, projeler değişir, olay değişir tamamen ama Olayın ortak amacı bu olsun istiyorum. Şimdi durum buyken ben işte yavaş yavaş eğitimler alıyorum, teorik falan filan bir şeylerden tamamlıyorum, işte sertifikalar havada uçuşuyor vesaire, işte bilmem neler, hatalar, işte ağlama krizleri eşliğinde falan ikinci sınıfı geçirdim ve o sıra bir programa falan katılmıştım. Hani şey gibiydim artık. Projem var. Diğerlerinin projeleri ekip arkadaşlarımızla işte projeleri birleştiriyoruz. Ortaya bir şey çıkıyor. Yatırım alma sürecine giriyoruz. Ürün geliştirmeye başlıyoruz ama ekiple olan uyumsuzluk, yetersizlik vesaire daha birçok sebepten dolayı olmadı ve o mesela orada patladı. Ve ben işte hani yöneticilerle direkt konuşup şey demiştim. Hatta onlar beni o zaman yönlendirmişlerdi. Melisa evet senin çabanı, isteğini işte vesaire vesaire her şeyin farkındayız ama demek ki bir şeyler için erken. Çünkü bu tek başıma yapabileceğim, üstlenebileceğim o yaşımda, o tecrübemle yapabileceğim bir şey değildi. Sonra bir iki deneyimim falan daha oldu. Dedim ki o zaman iyi ki olmamış. Çünkü o zaman olsaydı şimdiye muhtemelen batmış bir girişimim olacaktı. Hani burası bir derya deniz ve ben oradaki küçücük bir balığım, hamsi falanım yani. O yüzden dedim ki Melisa bir dur, sakin ol. Sen kendini geliştirmeye devam et. Bu elinde sonunda senin zaten yapacağın bir şey. Neyse gel zaman git zaman. Benim bu zamana kadar yaptıklarımı görüyorsunuz zaten. Birçok farklı alana dağıldım. İşte YouTube'dur bilmem nedir. Bunlar benim için hobiydi. Bunlar beni tetikleyen, tutkumu devamını sağlayan. İşte hani amacım var ya, insanlara kendime kattığım gibi bir şeyler katabileyim istiyorum. Onu buradan sağlıyorum vesaire diye düşünüyorum. Bu zamana kadar yaptığım her şeyi kendim için bir başarı olarak görüyordum. Çünkü ben kendimi kimseyle kıyaslamıyorum. Ben kendimi sadece kendimle kıyaslıyorum. O yüzden de beni bir önceki günüme göre bir adım ileriye götüren şey benim için başarıdır. Bunu böyle nitelendiriyorum ve motivasyonumu da böyle sağlıyorum. Hepimizin bence böyle olması gerekiyor. Neyse işte bu staj süreci falan girdi ya işin içerisine. Benim beklentilerimle, benim oluşturmak istediğimle, benim kafa yapımla şu anki durum o kadar uyuşmuyor ki. Yani zaten ortada stajyer ilanı falan yok. Bunlar benim yapmak istediğim zorunlu stajlar. Mesela proje yönetimidir, o tarz şeylerdir. Bu alanlarda yapılan stajları okulum kabul etmiyor. IT departmanı altında ya yetersiz görülüyorum. İşte ki bu çok normal yani yazılım o kadar geniş bir alan ki. Ama stajyer olarak aldığın kişiden atıyorum hem uygulama geliştirmesini bekleyip HTML, CSS bilip işte ne bileyim onu da bilip bunu da bilip falan filan gibi bir beklentilerin olması, işte tüm sektörün bunun üzerinden yürümesi ya da ne bileyim aklınızın hayalinizin almayacağı yetkinliklerin beklenmesi ama sana senin zamanından gidecek olması. Halbuki şu an 3. sınıfta olduğum o dönemeçte olduğum için hani ya işe gireceğim, orayı da deneyimleyeceğim ya kendi işimi kurup devam edeceğim falan filan ki bu staj zorunluluğundan falan kurtulmak için hani şey demeye başladık. Abi artık kendi işimizi kurup oradan mı falan kendimizi göstersek, hani arkadaşlarla farklı farklı işler kurup birbirimizin yanında falan mı göstersek birbirimizi falan olayına girmeye başladık.
Hani bunu da şu yüzden anlatmak istedim bir nevi. İçimi döküyorum okey ama ileride belki bunu izleyip tekrar diyeceğim ki evet o zaman çok kötü bir karamsarlığa kapılmıştım. Hani resmen ağlayacaktım, o yüzden kamerayı açtım. Ama işte şu an bunları yapabiliyorum. Bunu da yaşamam gerektiğinin farkındayım bu arada. Böyle zamanlar olması gerektiğinin farkındayım. O yüzden bu kadar sakinlikle karşılayabiliyorum bu durumu. Yoksa içimde kopan fırtınaları nasıl dizginleyebilirdim inanın bilmiyorum yani. Hani önümüze böyle süreçler çıkabilir. Her ne kadar bir şeyleri başardık sansak da o toz pembe görünen o dünyada önümüze çıkabilecek sorunların farkında olarak ilerlememiz gerekiyor. Bunlar karşımıza çıkabilir diye ilerlememiz gerekiyor. O yüzden siz de farkında olarak ilerleyin istiyorum bir nevi. Niye böyle tetiklendim biliyor musunuz? Bugün işte şey oldum ya, hani ben bu zamana kadar işte yaptığım, başardığım her şeyi benim için ileriye dönük bir basamak olarak kabul ediyordum. O basamağı isterseniz basamak deyin, isterseniz başka bir şey deyin. Yani benim o ilerlemek istediğim hedefe gelebilmem için benim önümde bunlar bir yol oluşturacaktı. Benim yolumu kolaylaştıracaktı. Ben her ne kadar kendimi şu an zorlasam da işte ne bileyim nefes alamayacak kadar yoğun bir sürecin içerisinden de geçsem, ben işte her zaman diyorum ya, ileride daha büyük zorluklara karşılaşmamak için şu an bu zorlukları yaşamak zorundasın Melisa. Ama bugün dönüp baktığımda benim ilerlettiğim sandığım merdivenin tek bir basamağı bile oluşmamış göründü. Görünüyor yani şu an durum o, bunu acı bir şekilde kabullenmem gerekiyor. Yani ben o kadar farklı alanlara dağılmışım ki, o kadar ne yaptığımdan emin değilim ki, ama hepsini isteyerek yaptığıma çok eminim. Ama dağınık olduğum için elimde net tutulur bir şey yok. Sorun bu. Ve şey hissi gelmeye başladı. Geç kalmışlık hissi. Halbuki yani daha 22 yaşındayım. 3. sınıfı bitiriyorum. Tamam, bu yaz 2 tane staj yapmam lazım, zorunlu falan filan ama planladığımın gerisindeyim. Ve buna sebep olan şey benim bu kadar farklı alanlarda yer almamdan ve her şeye bir sürü zaman ayırmamdan dolayı zamanımı yönetememek mi? Aslında zamanımı yönetiyorum sanıyorum da yönetemiyor muyum? Neyse yani özetle tam olarak kendimi, hedeflerimi, şu anımı <laughs> nasıl ilerlemem gerektiğini sorguladığım bir andayım. Tam pes edilebilecek o andayım. Yani hani buradan sonra pes edilir ya da devam edilir ya. O nokta olduğunu çok net hissediyorum. Yani uzun zamandır ertelediğim bir konuydu çünkü. Artık kişiliğime de yansımaya başladı. Pasif bir kişi olmaya dönüştüm. Pasif bir kişi olmaya dönüştüm. Nasıl bir cümle olduysa. Yani hani düşüncelerimi yansıtamıyorum çünkü düşüncemden emin değilim gerçekten. Bu en basit bir konu bile olsa. Ki bu benim karakterime çok ters. Ben genellikle çoğu şeyi önceden düşünürüm. Fikir geldiğinde bana kesinlikle cevaplarım yani.
Son zamanlarda olan bu halime anlam veremiyordum. Sebebi belli oldu. Kendime olan güvenimi kaybediyorum çünkü. Ha, bir şeyler yapmak istiyorum ama dediğim gibi o motivasyonu sağlayacak çok küçük motivasyonlarla, anlık motivasyonlarla ilerliyorum. Bana daha uzun vadeli bir motivasyon lazım şu an için. Geçen seneki gibi bir motivasyon lazım. Kötü sonuçlandığı için o motivasyonu kaybettim ya mesela. O tekrar lazım bana. Ha şimdi ne yapacaksın Melisa diyeceksiniz. Tabii ki. <laughs> Yani bu videoyu ileride açıp belki de gülerek, belki de gözlerim dolu, belki de aferin pes etmediğinden ne oldu ya da keşke orada pes etseydim falan diyeceğim. Bilmiyorum. Hayır, böyle demeyeceğim ya. Ben böyle biri değilim. Ben kendi kendimi çok rahat besleyebilen, düştüğüm yerden de kaldırabilen biriyim. Bazen bu gücün ağırlığı altında eziliyorum, yalan yok. <laughs> Yani şimdi oturup önüme her şeyi alıp önceliklendirmem lazım. Zamanımı daha iyi yönetmem lazım. Benim için önceliklere daha çok zaman ayırmam lazım. Beni daha kısa vadede büyük hedeflere ulaştırabilecek şeylere yönelmem lazım. Kafam o kadar dolu ki okul, iş, o, bu, şu. Ama bunları da yine çözebilecek tek kişi ben olduğum için bu kafanın tek çözümü de bende yani. Bu arada böyle durumlarda birinden yardım falan beklemeyin. Siz kendi kendinizin kurtarıcısınız. Siz kendinizi yani başkasından daha iyi bilemezsiniz. En iyi siz bilirsiniz kendinizi. O yüzden işin içerisinden çıkamadığınız durumlarda tavsiye almak çok normaldir. Danışmak çok güzeldir ama yine işin sonunda kendi bildiğinizi yapacaksınız. Her ne kadar belki reddetseniz de bu böyle olacak. Yani kendinizi kendinizin istediğine inandıracaksınız. O dedi diye yaptım falan gibi bir muhabbete girmeyin. Yani sonuç olarak yine sizin istediğiniz olacak. Öyle oluyor. Bunu kabul ettiğinizde işler biraz daha hızlı ilerliyor. Şu an olduğu gibi. Ben yine çökebilirim. Ben yine afallayabilirim. Ben yine düşebilirim ama ben yine kendimi toparlayabilirim. Onun net farkındayım. Bak böyle güzel bir günlük konuşması oldu. <laughs> Şimdi trafik çekerken, evime giderken kafamda birazcık ne istediğime gerçekten önce kendimin, kendi içimin, <laughs> iç sesimin karar vermesi gerekiyor tam olarak. Biraz da önceliklerime acil, benim yani daha önceden sorumluluk aldığım, şimdi ilerlemesi gereken bırakamayacağım şeylere, zorunlu olan şeylere bakmam lazım. Bu da demek oluyor ki daha az uyku, <laughs> daha az düşünme, daha az arkadaş ortamı. Ama kendime hani şey değil, bunlardan dolayı uyumayacağım, gezmeyeceğim falan değil. Ben yine gezerim, ben yine uyurum. Ama önümdeki şeyleri görürsem zaten muhtemelen uyumak da gezmek de istemeyeceğim ya da onları bir şekilde önceliklendireceğim ya. Olay ona çıkıyor yine. Sıktım mı biraz canınızı? Ama yani bence hepimiz böyleyiz ve bu da değinilmesi gereken bir konu. Her zaman güllük gülistanlık şeyler olmaz. Benim hayatımda da olmuyor. Yani çizmeye çalıştığım, kendimi çıkartmaya çalıştığım noktada çok fazla Zorlandığım anlar oluyor bunun gibi. Hepimizin hayatında oluyor. Benim çevremdeki şu an 4'te 3'ü bu durumda. Bazen şartlar elimizde olmadan da bunu getirebiliyor. Elimizde olanı düzeltmek bizim elimizde ya. O nedenle toparlanma vakti ama bunun için de kendimize kötü olduğumuzu kabul edip kötü olduğumuz zamanda da yine de zorlamamayı sağlamamız gerekiyor galiba. Bir ağlasam toparlayacağız gibi. Ama yani en son herhalde en son ne zaman kariyerim, derslerim için ağladım diyecektim ki hiç hoş olmayan şeyler geldi aklıma. Böyle şeyler olur. <laughs> Önemli olan, bakın şey olayı var. Her zaman bu da size bir benden şey olsun ve kapatalım artık videoyu. Video nasıl kapanacak? Ne anlattım burada size? Ne anladınız acaba? Hani bilmiyorum ama şey söyleyebilirim ki benim şu son zamanlarda kendime en çok söylediğim şey, hani hep mutlu olmayı amaçlıyoruz ya. Hiçbirimiz ağlamayı, hüzünlü olmayı amaçlamıyoruz ama mutlulukta, hüzünde, ağlamak da bizim verebileceğimiz insani tepkiler ya. Birini istiyorken birinin de gelmesi kaçınılmaz ya da bu varken bunun da olmaması kaçınılmaz ya. Bu hayatta hedeflediğimiz şey bence mutluluk olmamalı, huzur olmalı. Ellerimin böyle olması peki. Yani huzur olduğu sürece, kendini huzurlu, tatmin hissettiğin sürece mutluluk da bir şekilde geliyor. İşte ne bileyim, huzurlusundur ama canını sıkan şeyler vardır. Yani olmayan, yolunda gitmeyen şeyler vardır. Üzgün hissedersin. Bu da bizim olması gereken şeylerden, tepkilerden bir tanesi. İkisi için de zorlamamak gerekiyor. Amaç ilk baştaki huzura, iç huzura odaklanmak. Buna farklı açıdan yaklaştığımızda bence işleri daha kolay halledebiliriz gibi geliyor. Ben de deneyimliyorum yani. Ben de bilir kişi gibi konuşmak istemiyorum ama şu son zamanlarda hayatımın merkezine koymaya çalıştığım şey birazcık da bu yani. Belki siz de deneyin. Belki buna inandığınız zaman her şey daha kolay olacak. Neyse, genciz, güzeliz, çıtırız, bunu da hallederiz diye düşünüyorum. <laughs> Genç değilsek de, çıtır değilsek de arkadaşlar, insan istediği zaman her şeyi başarabilir diye düşünüyorum. Sadece zaman alır. İmkansız zaman alır. Bir tane daha vardı, neydi? İmkansız zaman alır. Yok bende gerisi. <laughs> Herhalde olmayacak bir ihtimal için hiç düşünmüyorum. Neyse, genciz, güzeliz, çıtırız, bunu da hallederiz diye düşünüyorum ve ben yavaştan yol almaya başlıyorum arkadaşlar. Umarım video kimsenin canını sıkmamıştır. Umarım video benim gibi sizlere de ne bileyim dertleştiğiniz bir nokta olur. Yorumlara yazın, bana özelden ulaşın. Adreslerimi aşağıda bulabilirsiniz zaten. Çoğunlukla cevap vermeye çalışıyorum. Bazen yetişemediğim durumlar oluyor. Eğer öyle biri varsa aranızda özür dilerim. Yani dertleşelim, konuşalım. Benim yaptığım gibi dökün içinizi. Ben şu an videoyu açtığımdan daha rahattım. Çünkü kendimi yazarak ifade etmektense sanki böyle birini anlatıyormuş da Ama yine kendi içimde sorun çözebiliyormuşum gibi hissettiğim için bakın yine çok benci biri olarak, bencil değil, benci biri olarak kendimin sorun çözebildiğimi gördüğümde tatmin hissettim. Tatminkar. <laughs> Ben de böyle bir deliyim yani. Neyse ben dükkanı kapatıp eve gidiyorum. Hepinizi öpüyorum. Sıkmayın canınızı. Bunu da hallederiz. Hoşça kalın.